Despina Hanım, size itiraf etmem gereken bir şey var.
Buyurun lütfen.
Son yıllarda hayatıma giren tek güzel şeysiniz.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Benim gibi bir adam için fazla zarif, düşünceli ve naziksiniz. Dün biraz düşündüm. Hayatıma girmeniz gerçekten büyük güzellik. Ama bu kadar kısa sürdüğü için üzgünüm. Sizi ait olduğum karanlığa sürüklemek istemem.
Duymak istediğim bu değildi.
Bunları söylemekten ben de hoşnut değilim. Ama gerçek bu.
Neden yapıyorsunuz bunu? Kendinize, bana. Neden?
Bu benim yolum Despina Hanım. Sonuna kadar gitmek zorundayım. Sonu uçurum olsa da.
İyi misin?
Tamam, ben genel başkanla konuşurum o meseleyi. Hallederiz, sen merak etme. Efendim?
Haberiniz var değil mi?
Ne oldu lan yine?
Behçet, sizlere ömür.
Hadi ya. Kim yaptı?
Bahri'den şüpheleniyorum. Ama kanıt yok. Temiz iş. Ayrıca Bahri'yi öttüğünü düşünüyorum.
Öyle bir ihtimal yok.
Nereden biliyorsunuz?
Daha adamla bugün yemekteydim. Öğrenmiş olsa şimdi boğazda balıklara yem olmuştum.
Siz yine de dikkatli olun.
Tamam tamam olur.
En eski düşmanım. İlk düşmanım. Tek düşmanım.
Baba aç gözünü. Kurban olayım aç gözünü baba. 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 Baba.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Allah'ım sen bana dayanma gücü ver ya Rabbi.